Sevgili anne, hamileliğinin 29. haftasındasın. Gebelikte 29. haftada yeni gelişmeler neler diye merak ediyorsun. Farkındayım. Bakalım 29 haftalık gebelikte seni ve bebeğini neler bekliyor? Şimdi videoya geçelim. Merhaba sevgili anne adayları. Konuya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çoğu zaman hazırladığım içerikleri beğenerek izleyip bilgileniyorsunuz. Ama bu beğeni kalplerde gizli kalıyor. Biraz sonra anlatacağım konuyu da beğeneceğinizi biliyorum. O yüzden şimdi videoyu durdurup bir saniyenizi bile almayacak olan beğen butonuna bastıktan sonra devam edin lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hamileliğin 29. haftasında bebeğin boyu yaklaşık 39-40 santim. Bir bal kabağı kadardır. Ağırlığı yaklaşık 1200 gramdır. Hamileliğin ilk 6 ayını geride bıraktığınız için oh be demiş olmalısınız. Doğum yaklaştıkça sabırsızlanmaya başlamanız çok doğal. Bebeğiniz bu son 3 ayın içinde erken doğsa bile yaşama şansı yüksektir. Siz bu süreçte içinizi ferah tutmaya bakın. Çünkü bebeklerin %90'ı miadında veya miadına yakın bir zamanda doğarlar. 29. hafta gebelikte akciğerlerinde küçük hava yollarının çoğu yerini almıştır ve küçük hava keseciklerinin sayısı artmıştır. Bu hava keseciklerinin içindeki yüzey basıncını azaltan sürfaktan maddesi de oluşmaya devam ediyor. Bu maddenin üretimi 35. haftada tamamlanacak. Akciğerleri gelişirken doğum sonrasına hazırlık için ritmik soluk alıp vermeye devam ediyor. Parmağını emmeye devam eder. Böylece emme kaslarını geliştirir. Yüz kaslarının meme emme becerisi 35 ila 36. haftada tamamlanacaktır. Gebeliğin 29. haftasında cildi pembe ve buruşuktur. Cilt altı yağlanması artıyor. Bebeğinizin beyninin zeka ve mizaçla ilgili kısmı gelişmeye devam eder. Farklı seslere, yiyeceklere ve ışıklara tepkileri daha bilinçlidir. Kemiklerinde kırmızı kan hücreleri gelişiyor. 29. hafta gebelikte bebeğin kemikleri sertleşse bile esnek yapısını koruyor. Bu esneklik doğumdan sonra da devam edecek. Kemiklerin tamamen sertleşmesi çocukluk döneminde gerçekleşecek. Beyin kemikleri de yumuşaktır. Ne de olsa bebeklerin doğum kanalından geçerken kemiklerinin esnek olması gerekiyor. Bebeğin bıngıldak adı verilen yumuşak kafatası kemikleri ise doğumdan sonra 1 ila 1,5 yıla kadar yakın bir sürede hem kaynar hem de sertleşir. Kasları güçlenmeye devam ettiği için bebek hareketlidir. İçeride dönecek ve pozisyon değiştirecek yeri hala vardır. 29 haftalık bebekte sinir sistemi gelişmeye ve güçlenmeye devam ediyor. Minik yumruk ve tekme darbelerinin sert olmasına kendinizi hazırlayın.
Sertleştikleri için kemikler ultrasonda parlak şekilde görünür. Bebeğinizin akciğerlerinin olgunlaşması için nefes alma hareketleri devam ediyor. Bu hareketleri 29. hafta gebelik ultrason görüntülerinde görebilirsiniz. Ultrasonda parmağını emdiğini veya hıçkırdığı için zıpladığını da görebilirsiniz. 29 haftalık bebek görüntüsünde bebeğiniz baş aşağı durmaya başlamış olabilir. Eğer hala düz duruyorsa, yani başı yukarıda duruyorsa endişelenmeyin. Büyük bir ihtimalle doğuma kadar baş aşağı pozisyonunu alacaktır. Bebeğin miadında 10 ila 11 hafta önce baş aşağı dönmüş olmasından dolayı erken doğum mu olacak diye acaba endişelenmenize gerek yok. Bu gayet normal bir durum ve bu pozisyondayken keyfi gayet yerinde. Bebeklerin %96'sı doğuma kadar baş aşağı pozisyona döner. Gebelikte 29. haftada bebek büyüdükçe iç organlarınızın yerlerinde de oynamalar olacaktır. Mide ve bağırsaklarınız yukarı doğru sıkışır. Rahimdeki kaslar iç organlarınıza zarar vermesine engel olacak şekilde güçlüdür. Mide ve bağırsaklarınızdaki bu sıkışma sindirim sisteminizdeki hazımsızlığın en büyük nedenidir. Artık beklemekten kaynaklı yılgınlık hissi yaşayabilirsiniz. Hamileliğin bir an önce bitmesini isteyebilirsiniz veya bebekle ilgili bazı endişeler yaşayabilirsiniz. Hatta bu durum rüyalarınıza kabus olarak da yansıyabilir. Kabus gördüğünüzde bu gördüklerinizin gerçekleşeceği gibi bir duygu hissetmeniz yersizdir. Bu kabuslar sizin korku ve endişelerinizin bir yansımasıdır ve bunlarla bir çeşit başa çıkma yöntemidir. Hamilelikte 29. hafta civarında vücudunuzda prolaktin hormonu artar. Bu da memelerinizde süt oluşumunu sağlar. Bebeğin ilk sütü olan kolostrum oluşmaya başladı bile. Hatta bazen bu süt memelerinizden sızabilir. Telaş yapmayın ve kıyafetinizin lekelenmemesi için ara ara göğüs peti takın. Kan basıncınızdaki artış yüksek tansiyona yani preeklemsiye neden olabilir. Bu durum ağır yaşanırsa hayati tehlike yaratabileceği için doktor bebeğin doğması gerektiğini söyleyebilir. 29 haftalık doğan bebek yaşar mı diye soru aklınıza takılabilir. Akciğerleri gelişimini büyük oranda tamamladığı ve bağışıklık sistemini kendisini koruyacak kadar geliştiği için tıbbi yardımla da olsa 29 haftalık bebeğin doğduktan sonra yaşama şansı vardır. Hem de bu şans çok yüksektir. Doğum 24 ila 36. haftalar arasında yaşandıysa buna erken doğum denilir. Erken doğum belirtileri şunlardır. Karnınızda sık aralıklarla kasılmaların olması, regl ağrısına benzeyen ağrılar hissetmeniz, pelvik bölgenizde basınç veya farklı bir bel ağrısı hissetmeniz. Bu belirtileri hissederseniz mutlaka doktorunuzu aramalısınız. Son 3 aylık dönemde bazı anne adaylarında cinsel dürtüler canlanabilir. Bu dönemde cinsel ilişkiye girerken bazı noktalara dikkat etmeniz gerekir. Sağlıklı bir hamilelik yaşayan anne adaylarının cinsel ilişkiye girmesinde sakınca yoktur. Yine de anne adaylarının cinsel ilişkide bir sakınca olup olmayacağına doktorlarına danışmaları çok daha güvenli olacaktır. Hamilelikte cinsellikle ilgili şunlara dikkat etmenizde büyük yarar vardır.
Karnınızın büyük olması ve bebeğin ara sıra hareket etmesi cinsel ilişki sırasında odaklanmanızı engelleyebilir. Bebeğin hareket etmesi içeride mutlu hissettiğinin bir göstergesi olabildiği için rahat olun. Cinsel ilişki sırasında memeler aşırı uyarılmamalıdır. Çünkü memelerde aşırı uyarılma rahimde kasılmalara neden olur. Annenin orgazm olması gibi bir durumda rahimde kasılma olması riskli gebelik değilse sorun teşkil etmez. Ancak yine de son 3 aylık dönemde anne adaylarının orgazm olmaması tercih edilir. Hamilelikte cinsellik sırasında yavaş hareket etmeniz bebeğinize zarar geleceği hissini de ortadan kaldırır. Kaşıklama adı verilen erkeğin arkada olduğu yan yatış pozisyonu en ideal pozisyondur. Bu sırada sol yanınıza yatmayı unutmayın. Erkek menisinde bulunan prostaglandin hormonu doğumun tetiklenmesine neden olabileceği için eşinizin içinize boşalmaması gerekir. Son 3 ayda prezervatifle ilişkiye girerseniz bu riski de ortadan kaldırmış olursunuz. Eğer tüm bu noktalara dikkat ederseniz sağlıklı ilerleyen bir hamilelikte cinsel ilişki erken doğuma neden olmayacaktır. 29. haftayı da geride bıraktık. Hamilelikle alakalı diğer videolara sonda çıkan kartlardan gidebilirsin. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yaparak geri dönütler sağlamayı unutma. Bu kanala izlenmeye değer bulup hemen şimdi buradan abone olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın. Her iş nasibine, her nasip ise vaktine esirdir. Zaten vakit geldiğinde bu videolar senin karşına çıkacaktır.